İyi ki doğdun Toprak Ali.
Baba, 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 baba.
Kaç yaşında oldun şimdi? Kaç yaşındasın? Evet. Ama tam 3 değil, 2,5 yaşındasın. 1, 2, 3. Bak 3 tane mum dizdik.
Baba.
Evet, o parmak yara oldu. İyi ki doğdun Toprak Ali. İyi ki doğdun Toprak Ali. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Toprak Ali.
Baba.
İyi ki doğdun.
Baba.
Benim doğum günüme daha çok var. Üfleyelim mi? 1, 2, 3. Üçü birden söndü.
Baba.